Şimdi vatandaş candida var bağırsağında, hamurlu tatlı yeme diyoruz. Bal pekmez, reçel, ekmek, mantı, makarna, börek, çörek yeme. Bir de aşırı meyve yeme. Meyve yiyeceksin de sabah elma yiyebilirsin. Armut yiyebilirsin. Ama akşam yemekten sonra hele hiç. Çok aşırı meyve yemek, yüz gramdan fazla yenen meyve neye dönüşür? Meyveni, meyvedeki şeker fruktoz, fruktozu sadece karaciğer işleyebilir. O da fazla olursa yağ dönüştürür, depolar, depolar, depolar. yüz gramdan fazlası, yani iki tane küçük elma, iki küçük elma veya büyük elma büyükse bir tane elma, armut bir tane elma, bir tane armut veya bir tane muz yiyebilirsin. Akşam değil ama. Sabah öğle. Sabah öğle yiyebilirsin. Çünkü onun sindirilmesi zaman alır. Fruktoz şekere dönüşecek vesaire vesaire. Zor iş. Fazla yersen yağ dönüşür, depolar. Et. Ben şimdi candida varsa ekmek, un mamulleri, tatlı vesaire yeme diyorum. Vatandaş ne yiyeyim? Et, balık, tavuk, yumurta yiyebilirsin diyorum ama tabii ki burada et sürekli yenilmemesi gereken bir şey. Aa, çok çok tehlikeli. Her gün et yersen ne olur? Gut hastalığı olur, romatizma olur. <clears throat> Bağışıklık sistemi çöker. Bütün organlar yağlanır. Asidoza sebep olur. Canan Karatay Hanımefendi Hazretleri ekmek yeme, ekmek yeme ne yiyek diyorlar? Et ye diyor. Ama et, et her gün yenmez. Haftada bir veya iki gün yenir. Bir veya iki. En fazla iki. Fazla yenirse ne olur? Hazreti Ali diyor ki her gün et yiyen her gün alkol içen gibi olur. Etkolik olur. Alkolik gibi. Etkolik. Her gün et yerseniz vücuttaki ürik asit <clears throat> yükselirse gut hastalığını, romatizmayı ve birçok hastalığı tetikler. Organlar yağlanır. Sistem çöker. Çünkü insanın kanı pH'i yedi nokta kırk. Hafif alkalik kanımız, vücudumuz. Et yediğinizde hafif kayma olur. yedi nokta otuz beşe doğru. Asidoz oluşur. Asidoz. Bu asidi nötrleştirmezseniz kalp kasları yanar. Kolunuzdaki kaslar, vücudunuzdaki kaslar yanar. Asidoz, kişinin doğduğu günden öleceği güne kadar kanın pH'i yedi nokta kırk. Siz aşırı et tüketirseniz Birçok hastalığı tetiklersiniz. Bir değil, birçok. Tansiyon, kolesterol, karaciğer yağlanması, diyabet hastalığı. O nedenle bir veya iki. Et yediyorum, adam her gün et yiyor. Ben arıyor diyor ki ben sizin ürünleri kullanıyorum da niye etki yapmıyor? Ne yapıyorsun sen dedim. Nasıl besleniyor? Ekmek yeme dedin. Un mamulleri tüketme dedin. Tüketmiyorum. Efendim iyi, güzel. Meyve yemiyorum. Az yiyorum. E, bal pekmez yemiyorum. Ne yiyorsun? Her gün et yiyorum. Olmadı. Her gün et ye, her gün et ye. Bütün vücut yağlanıyor. Sana hiçbir şey etki yapmaz. Çöküyor, sistem çöküyor. Canan Karatay'ın söylediğine bakma. <laughs> Canan Karatay söyledi diye de her gün et yeme. Canan Karatay'ın söylemiş olduğu yaparsan aa, tehlikeli. Dört kolluya bindirirler adamı. Tehlikeli. Adamın birisi Frankfurt'ta otuz yedi otuz sekiz yaşında doktora gitmiş. Doktora demiş ki peynir yeme, et yeme. Kolesterol, lipid, triglycerid fırlamış. Organlar, dokular sertleşmiş. Sistem çökmüş. Tansiyon, kolesterol, karaciğer yağlanması, şeker. Ne yapayım ben diyor. Doktoru dinleyeceksin dedim. Peynir yemeyeceksin. Peynir en tehlikeli yağ dönüşür. Peynirdeki yağ, yağ asidine, yağ asidi, aside, asit, asidoza, asitoz bütün damarları, vücudu çökertir. Şeker hastalığına sebep olur o. Karaciğer yağlanmasına, tansiyona vesaire vesaire, gut, romatizma. Bana dedi ki atın ölümü arpadan olsun, ben etten vazgeçmem, et yemeyeceksem ölüm daha iyi, sen bilirsin. Ben Antalya izine gittim. İşlerim geri döndüm, geldim, adamı göremiyorum. Nerede bu vatandaş? Haberin yok mu? Yok. Öldü. Allah Allah. Gerçekten mi? Gerçekten öldü. Öldü gitti. Onun gibi bir tanesi daha vardı. O da kırk bir yaşında. Dört tane çocuğu var adamın. Dört tane çocuğu var. Diğer yani Türkler orada sohbet ediyoruz. Siyaset, futbol, o, bu, şu her şey konuşuyor herkes işte. Her şey. Bazıları da hastalık, sağlık. Soru soruyla konuşuyor. Orada bir tane Türk vatandaş. Ya boş verin onları. Bu hafta sonu nerede kuzu çevireceğiz? Nereden kanat alacağız? Hep bu derdi. Başka bir şey yok. Kafada ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz. Başka bir şey yok. Ne zaman sohbete kalsa ya boş verin onları. Nerede yiyeceğiz? Ne oldu? Nerede yiyeceğiz demeden gitti.
Yani her gün et yemek atom bombası gibi. Bir patlarsınız kimse toparlayamaz. Canan Karatay'a da pek inanmayın. Bana da inanmayın. <laughs> Araştırın. Canan Karatay söyleyebilir. Şimdi her gün et yese Türkiye'de bir aya kanatlı hayvan kalmaz. İkinci ayda küçükbaş hayvan kalmaz. Üçüncü ayda büyükbaş hayvan. Üç ayda Türkiye'de yiyecek hiçbir hayvan kalmaz. Ne yiyeceğiz ondan sonra? Çinler gibi böcek mi yiyeceğiz? Et yenir haftada bir veya iki defa. Yoksa asidoz, asidoz, asidoz. Asidoz tehlike. İnsan vücudu asidoz problemini çözmek için dört tane tampon sistem var, uygular. O sistem çökerse bitersin gidersin.